Herkese mutlu günler. Gene başka sık sorulan soru, hocam gözyaşı kanalı tıkanıklığının tedavisi var mı? Ee, evet, gözyaşı kanalı tıkanıklığının e, tedavisi var. Daha önceki videolarımızda belirtmiştik. Gözyaşı kanalı tıkanıklığı genellikle e, ilk üç ayda yüzde yetmiş oranında, ilk bir yaşta da yüzde doksan beş oranında düzeliyor. Bu düzelmenin daha hızlı olması için tabii ki göz hekimleri, göz doktorları göz e, kanalına masaj öneriyorlar. Günde birkaç sefer e, bu kısmı daha önce anlatmıştık. E, ancak bütün bunlara rağmen eğer bir yaşa kadarki olan takibinde kişinin, e, çocuğun, bebeğin gözyaşı kanalı tıkanıklığı düzelmezse o zaman tabii ki göz hekimleri, göz doktorları sondalama denilen bir yöntemle bu kanalı açıyorlar. E, dolayısıyla bir yaşa kadar eğer te-, düzelme olmazsa göz hekimiyle tekrar görüşüp tedavi açısından randevu alınmasında fayda var. E, tedavi edilmede çok geç kalınırsa, yani kanal erken bir dönemde açılmazsa e, sondalama başarısı düşer. Bu nedenle mümkün olduğunca bir yaş sonrası dönemde tedavi için göz hekimine başvurmak gerekir.